Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray'dayım. Aksaray'da Kızıl Minare Camii. Aslında biz buraya Eğri Minare Camii diyoruz. Ama asıl ismi Kızıl Minare Camii'ymiş arkadaşlar. Hadi beraber gezelim. Burada bir de tarihi köprü var. O tarafa doğru yol kat edeceğim arkadaşlar. Önce camimizin etrafındaki tarihi olan minareyi gelin bir keşfedelim bakalım. Bulunduğum alan buradan bu şekilde arkadaşlar. Sizleri fazla bekletmeden Eğri Minare burası arkadaşlar, bakın. Güneş tam arkasında kalıyor. Gerçekten bura restore ediliyor şu an arkadaşlar, tahminim. Güvenlik altına almışlar. Biz burayı Eğri Minare Camii zannediyorduk ama Kızıl Minare Camii'ymiş. Gerçekten tarihimize sahip çıkan belediye başkanlarımıza olsun, idarecilerimize olsun çok teşekkürler. Aksaray gerçekten çok güzelleşmiş. Gezdikçe de güzelliğini görüyorum. Burada abdesthaneler var arkadaşlar. Lavabolar tahminim. Caminin içine giremiyorum. Kapısı kilitli. Asma kilit takmışlar. Ama camdan çekebilir miyim bilmiyorum. Camdan da içeriği göremiyorum arkadaşlar. Sizlere fazla fırsat olursa içeriye vakit namazlarında tekrardan bir daha çekim yaparım. Oo, caminin avlusunda dinleniyorsun. Nasılsın Samet?
İyi.
Şu an nasıl gidiyor günleri?
İyi.
Teşekkür ederim. Hep iyi olsun inşallah. Evet arkadaşlar, güvenlik alınmış dedim. Burada minare gerçekten halatlarla hayata tutunmaya çalışıyor. Gelin bakalım. Şöyle etrafında bir tur atalım. Eğri minare hakikaten eğri. Bakın şu halatlar. Biraz zoom yapayım. Bu halatlar bunu tutuyor arkadaşlar. Artık nasıl olduysa düz yapılıp eğrildi mi rüzgarda, tarihçesini bilmiyorum arkadaşlar. Buradan artık tarihi köprü olan noktaya doğru yol kat ediyorum şimdi. Evet, bu açıdan da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Biraz uzaklaştım. Eğriliğini genel açıdan görün.
Burada bir tarihi konak çıktı karşıma arkadaşlar. Bakın. Muhteşem güzelliğiyle. Ve sağında da var arkadaşlar. Bunlar taştan yapılmış eski mimari. Günümüze kadar gelmiş. Buradan da arabaların geçip döndüğü köprü var arkadaşlar. Burada yaya geçidi ayrı yapılmış. Çünkü arabalar geçerken yayalar rahatça geçsin diye ayrıyeten yayalar için köprü yapılmış. Ben de oradan geçip öbür tarafından da bir de köprüyü, tarihi köprüyü şöyle zoomlayacağım. Aynı zamanda burada bir tane daha tarihi cami var. Aksaray'ın tarihi bitmez arkadaşlar. Çok eski yerleşim yeri olduğu için muhteşem güzelliğiyle bakın konakla iç içe. Buradan evet. Çok güzel restore edilmiş. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Tarihimize sahip çıkanlardan arkadaşlar. Konak buradan ve diğer konağın görselliği bu şekilde. Sağındaki de buradan bu şekilde arkadaşlar. Geniş açı ve üzerinden arabalar rahat rahat geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, günün sonunda Eğri Minare yani Kızıl Camii'yi gezdim. Tarihi köprümüzü de gezdim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.